Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2023 transfer inceleme videosuyla yine sizlerle birlikte. Bugünkü konuğumuz Galatasaray'ın kiralık olarak kadrosuna kattığı Kaan Ayhan olacak. Video detaylarına az sonra geçeceğim. Geçmeden evvel her zaman olduğu gibi hatırlatacağım. Eğer videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak desteklerinizi iletmeyi, ayrıca abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim diyelim ve videomuza başlayalım. Kaan Ayhan Galatasaray'ın kiralık olarak kadrosuna kattığı oyuncu, 6 aylık bir sözleşme imzalandı oyuncuyla. Oyuncu bildiğiniz üzere Sassuolo'nun kontratlı oyuncusuydu. Galatasaray oyuncu için, şimdi bakayım notlarıma, 6 aylık bir transfer sözleşmesi imzalamış ve bu sözleşme için Kaan Ayhan 6 ay için 500 bin euro civarında, yani 9,5 milyon TL'lik bir bedel alacak. Galatasaray'ın satın alma opsiyonu da var. Bu bedel ise 2,8 milyon euro olarak belirlenmiş. Milli oyuncu için diyebilirim. Kaan Ayhan geçmişinde Schalke 04 altyapısından çıkan bir oyuncuydu. 2016 yılına kadar bu takımda forma şansı buldu. Ardından 3 Ocak 2016, yani 15-16 sezonunun devre arası transfer döneminde Eintracht Frankfurt'a kiralık olarak verildi. Ardından geri dönen oyuncu 2016'nın Ağustos ayında Fortuna Düsseldorf'a yaklaşık 500 bin euro karşılığında transfer oldu. O dönemde piyasa değeri 2 milyon euro civarındaydı. Fortuna Düsseldorf'ta forma şansı bulmaya devam eden oyuncu yıldızını parlattı ve İtalya Serie A ekiplerinden Sassuolo'ya 1 Eylül 2020 tarihinde 2,5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer oldu. İtalya Serie A'nın macerasına giriş yapmış oldu. Yaklaşık burada 2,5 sezondur forma giyen oyuncu en son olarak forma şansı bulamaması sebebiyle Galatasaray'a 400 bin euro karşılığında kiralık verildi. Bu sezon baktığımızda kendisi 10 kez forma şansı bulurken bu maçlarda 542 dakika, yani maç başına 54 dakika gibi bir süre almayı başarmış gibi durmakta. Kaan Ayhan İtalya Kupası'nda da bir maçta bir gol atarak gerçekten başarılı bir performans sergilemiş. Kariyer yapısına baktığımızda en yüksek piyasa değerine 5 Haziran 2019'da ulaşan Kaan Ayhan bu değeri devam ettirmiş ve yavaş yavaş o günden bugüne düşüşte. Kaan Ayhan'ın mevki dağılımına baktığımızda stoper mevkisi ana mevki olarak gözüküyor. Bununla birlikte sağ bek ve ön libero 6 numara rollerinde de rahat bir şekilde oynayabiliyor. Şartlı zorunlu satın alma opsiyonuymuş. Yani şart varmış. Ne olduğunu bilmiyorum. 2.8 milyon euroluk bir satın alma, 2.3 milyon euro diyor burada yalnız. Neyse, çok da mesele değil bu. Onun dışında Kaan Ayhan esasında iyi bir oyuncu ama detaylarını da zaten anlatacağız. Football Manager profili üstünden anlatmaya çalışacağım. Eksik bir şey var mı notlarımda, onlara bakmak istiyorum kendisi için.
Burada değindiğim noktalardan bir tanesi kendisinin Sassuolo'yla 2,5 sezonda 55 maça çıkıyor olması. Bu gerçekten oyuncu için, oynamayı seven bir oyuncu için az diyebiliriz. Şöyle profilde genel bakışlara bakalım. Takımlar bazında ne oynamış? Mesela en çok forma şansı bulduğu takım Fortuna Düsseldorf olmuş. Burada 121 maçta oynarken Sassuolo 55 maçta 2 gol atabilmiş. Schalke 04'te de 39 maçta oynarken kiralık gittiği Eintracht Frankfurt'ta sadece 2 maçta forma şansı bulabilmiş. Kaan Ayhan gerçekten Türkiye Ligi için yabancı sınırlamasının olduğu Türkiye Ligi için 8+3 kuralının olduğu Türkiye Ligi için mükemmel bir transfer diyebilirim. Zaten her transfer döneminde iyi veya kötü bir kere adı Kaan Ayhan'ın Türkiye ile anılıyordu. Kaan Ayhan da bu tecrübeyi yaşayacak. Bakalım Football Manager profili neler söylüyor bize. Kaan Ayhan'ın bir Football Manager profilini görelim ve bir sezon boyunca neler yaptığını inceleyeceğiz ve artılarını eksilerini konuşacağız. Kaan Ayhan'ın Football Manager profiline geçiyoruz. Evet, Kaan Ayhan'ın profiliyle karşınızdayım arkadaşlar. Pasör stoper olarak gözüküyor Kaan Ayhan ve en önemli özelliği profilinde kararlılık olarak ön plana çıkmakta. Atletizm eksiği olduğunu çok rahat bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Hız, hızlanma ve çeviklik özelliğinin düşük olduğunu söyleyebilirim ilk etapta. Bir stoper için çok önemli değil bunlar tabii ki ama baktığımızda stoper özellikleri yerinde. İlk kontrol, kafa vuruşu, markaj, pas ve teknik ile top kapma özellikleri iyi. Vizyon özelliği çok çok iyi. Türkiye Süper Lig'in üstünde bir profil. 125 yetenek puanında olmasına aldanmayalım. 125'ten fazla gibi duruyor. Sağ bek oynatılmaya çalışıldığında ise hız özelliğinin handikap yarattığını görüntülüyorum. İki yönlü de özellikle de topsuz alan ve özel yeteneğinin zayıf olmasıyla birlikte dribbling özelliğinin de sıkıntılı noktada olması Kaan Ayhan'ın bir handikapı olarak karşımıza çıkıyor. 6 numara değerlendirmek istersek de gizli libero veya ön libero olarak karşımıza çıkabilir oyuncu. Özellikle ön libero oynatıldığında özellikleri epeyce yeterli olarak gözükmekte. Derin oyun kurucu, defansif orta saha ve savaşçı orta saha içinde değerlendirilebilecek bir profili var. Burada hız özelliği en büyük dezavantajı olarak söylenebilir. 1.85 boyunda 84 kilo. Stoper oyuncusu için Türkiye milli takımı tecrübesi olan bir oyuncu, 49 maçta 5 gollük katkısı var. Yine notlarımızın arasına bakalım. Oyun kurulumu iyi bir pasör stoper demişim. Teknik özelliğinin ortalamanın üstünde olması ve pas özelliğiyle birleştiğini düşünürsek Kaan Ayhan geriden oyun kuran takımlarda özellikle Galatasaray'da bu sezon Abdülkerim Bardakçı ile birlikte stoper tandeminde iyi işler yapabilir. Ayrıca Victor Nelsson'ın da her an satılabilecek pozisyonda olması ve geleceği çok parlak bir oyuncu olması sebebiyle Galatasaray'ın eğer onun satılırsa yerine B planı olarak Kaan Ayhan'ı düşündüğünde anlamak çok zor bir şey değil. Ve Victor Nelsson'ın gitmesinden sonra Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan'ın birlikte tandem yarattığını düşünürsek de Galatasaray artı bir yabancı kazanır. Burada da Milot Rashica ve Yusuf Demir gibi opsiyonların çok rahat şekilde forma Yiyebilmesi ön plana çıkıyor. Rashica'yı yabancı sınırından doğru orantılı olarak Galatasaray bu sezon çok fazla kullanamıyor. Bu da ayrıca bir şey ve Sacha Boey'un da olur da ayrılma durumu olursa da en azından bir sezon, yarım sezonluk dönemde Kaan Ayhan tam olarak bu yükü çekemiyor olsa bile Galatasaray'ın tandeminde ve sağ bek rotasyonunda önemli işler yapabilir. Sacha Boey'u çok rahat bir şekilde yedekleyebilir diye düşünüyorum. Eksilerin içine izlediğimiz videolardan ikili mücadelelerde zayıf olduğu yazılmış. Tabii bu ikili mücadelelerde zayıf olduğunu Football Manager özelliklerine bakarak söyleyebilmemiz mümkün değil. Yine yan toplarında da zayıf olduğunu ve atletizm eksiğini zaten en başında söylemiştim Kaan Ayhan'la ilgili. Düsseldorf performansı ile ilgili çok önemli notlar almışım. Düsseldorf performansı gerçekten çok iyi seviyelerdeymiş. Zaten kariyerinde düzenli forma şansı bulduğu tek takım Fortuna Düsseldorf ve oyuncunun 28 yaşına geldiğini de hatırlatmak lazım. Gerçekten bu yaş seviyesinde biraz maç tecrübesinin bir tık eksik olduğunu söylersem yanılmış olmam herhalde. Evet, onun dışında Kaan Ayhan'ın profili burada. Galatasaray'da bir sezonluk bir kiralık dönemi yaratacağız. Biz burada bir simülasyonu yapacağız. Bakalım bu bir sezonluk kiralık dönemde Kaan Ayhan Galatasaray'da nasıl performans sergileyecek veya işte Victor Nelsson'ı kesebilecek mi ya da Abdülkerim Bardakçı'yı. Bunu görüntülemek adına hemen bir sezon ileriye gidelim. Kaan Ayhan'ın bir sezon Galatasaray macerasını inceleyelim. Ve dostlar devam ediyoruz. 1 Haziran 2023 Kaan Ayhan yazdığımızda Kaan Ayhan'ın Galatasaray'daki sezonu geride bıraktığını ve 29 lig maçında oynadığını görüntülüyorum. Bir kez maçın adım 6.88 gibi çok düşük bir ortalamayla sezonu tamamlamış. Galatasaray Kaan Ayhan'ı 27 maçta stoper oynatırken bir kere sağ, iki kere sağ bek oynatmış ve sağ bek oynadığı maçlarda 7.40'lık iyi performans sergilemiş. Bir kere de sol bek oynamış, 6 numarada hiç değerlendirilmemiş Kaan Ayhan. Esasında iyi performans sergilemiş diyebilirim. Tabii burada satın alma opsiyonunu kullanmadık. Biz satın alma opsiyonu eklemedik ama Kaan Ayhan muhtemelen sezon sonunda çok böyle inanılmaz kötü performans sergilemezse önümüzdeki sezondan itibaren kalıcı olarak Galatasaray'ın oyuncusu olacak gibi gözüküyor 3-4 sezonluğuna. Siz neler düşünüyorsunuz? Kaan Ayhan Galatasaray'da başarılı performans sergileyebilir mi yoksa beklentilerin altında mı kalır? Bununla ilgili yorumlarınızı aşağıya belirtmenizi rica ediyorum dostlarım. Bütün hatırlatmalarımı da yaptığıma göre bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.